Bu nedir be? Videoyu yüklüyoruz, hiçbir şey yüklemiyoruz. Pencereyi kapatıyorum. Kapatmıyor, yüklemeyi iptal et diyor. Neden? Çünkü birisi girdi, bir hacker. E, sayfada bir şey yüklemiyorum ki be. O ne? Yüklemeyi iptal etmiş. Oyunumuz mu bozuk? Bakalım çaya çıkacağız şimdi, neler olacak. Allah kapattırdı, Allah o yükleme iptal olsun diye. Ne yüklüyorsalar, ne arıyorlar lan buradan? Banka hesaplarım, hiçbir şey burada yok. Bunların işi bok. Kapanması ne kadar uzun sürdü be. Kaç dakika sonra pausa koyup tekrar açtım. Vay anasını, hala kapatılıyor, kapatılıyor. Şimdi kapattı. E, videoya çektiğimi duyduğu için mi kapattı acaba? Olabilir. <laughs> Hak geldikleri belli. Bütün bu pislikler sayfalı yenileyim. Twitter sayfa yenileyim. En tepede. Birinci tweet. Hep bunlar gaza getirmek için. Seçimi kim kazandı? Biz kazandık. Onun da ben mi? Evet, hazırız. Tek bir sinek yok. <laughs> Düşünüyorum da diyorum. Bu dönmelerden çoğulu mu zaten? Satanist. Gerçekten dönmüş olanlar var mı be Allah'ın yoluna? Olabilir. Allah'ın yoluna, hak yoluna, iyilik yoluna. Olabilir be. Neden olmasın? Fakat gizliyorlardır. Yine emir aldılar mı yapıyordurlar. Bundan hiçbir şüphe yok. Hala bu hayvanlar özelleridir. Çünkü sünnet diye kalmışlardır bence. Bismillahirrahmanirrahim.
Sureleri biliyor mular? Olabilir bazıları belki. Günah almayalım. Erken çıktık. Anında fırlayıp geçen bir uçan maymun endişemiz yok artık. Hureyre ahirete göçtü. Kediyi görüyoruz uzaktan. Kıblemdeki o sarı kedi. Kuşlara attık. Belki bu kadar erken beklemiyorduk fakat tıkırtım duyulmuştur. Çay da ılık oldu. Çabuk biter. Bismillah. İyi demlenmiş. O sabırlıymışım be, Allah daha sabır versin. Benim yerimde biri olacak, bu baskıların arkasındakileri falan bilecek, kasıtlı olduğunu. Katil olur be. Şiddete başvurur yani. Elin terazisi yok. İstemeden de katil olabilir. Şeytanlara bak be. Hiç ondan endişeleri yok ki. Tamamen kendilerine adamışlar. Bu uğurda ölmeye hazırlar. Buna canlı bomba hepsi. Hazırlar derken hiçbiri hazır değil. Fakat hangi yolda olduklarını biliyorlar yani. Bir terslik olabileceğini, güçlerine çok güveniyorlar. Çok fazla. İspanya, Fransa ve Portekiz'de de defol sinek. Böyle düşünüyordular muhakkak. Ateşte yakılmadan önce. Bu olayda da sadece onlar değil yani. Başka toplumlar da var bence, kabile. Hop, anında gönderiyoruz. Dün burada penceremin karşısında avlayan köpeklerden birini, diğeri de yakındadır.
O daha önce başka bir köpekle takılıyordu. Oraya sıçıyor. Gözümün önünde sıçtı. Çabuk sıçtı. İşedi galiba. Bir tane daha kedi fırladı. Evet, tıkırttığını duydu. Evet. Onun e, yanından ayrılmayan ne oldu be? Öldürdüler. Kurban ettiler. Artık görmüyorsun. Büyü için. Bu ihtiyar diğeriyle takılıyor. Kesinlikle sahipliydi. Sokağa attılar eğittikten sonra. Böyle noktaya sıçmak için kedilere yaptıkları gibi. Gelip tam penceremin karşısına avlama gibi. Dört ayaklı silah. Bu penceredeki ne? Yine o uzun bacaklı şeylerden tahminen. Evet. Bunun bir zararı var mı bilmiyorum ve tuhaf buluyorum. Çünkü bu kanatsız ve uçabiliyor ve sıçrayarak galiba. Niye net göstermiyor? Ve bunlar nasıl buraya geliyor? Kapalı sürekli kanallardan. E, sivrisinek diğer sinekler gibi. Açsam çıkar mı dışarı acaba? O hareketlendi. Açtığımı görünce çık. Nereye kayboldu? Kesinlikle zararı vardır. Yoksa buraya sokmazlar. Hamam böcekleri gibi, diğer şeyler gibi. Kim bilir ne işlemi var. Karıncaları bile ayak bileklerini yemek için ayarlı. Ve doksanı yetiştirdik.
Tekrar bok var mıdır? Biraz kabız olduğumuza göre vardır be. Ee, şaşmaz. Nerede bilmiyorum. Bizim böyle beş vakit farz olduğu gibi bunların da bok büyüleri farz. Ne var orada dostum? Ne var orada? Ne bakıyorsun? Ya, bir şey mi var orada? Bir şey mi düşürdün? Evet, bir şey düşürmüş. Yardım edelim ben. Benim gözüm keskin. Aha. Üç dört otla örttük boku. Hayır gitti, yardım istemedi. O cevap bile beklemedi. O bu balkona çıktı. Baba bum. Düğmeye bastık. Kirpi tekrar buraya. Bir tanecik. Bir tanecik. Üç dört otla örtüyoruz. Ikına ıkına sıçmış. Kalsın. Pencerenin önünde yok. Evet, sen dışarı çıktın. Bum diye desibeli patlatıyoruz. Komşulara ses işkenceci hayvanman hiç şaşmaz. Çok yaşadık. Çoğu da videoda. Kuşlardan eser yok. Bir kahkaha sesi geldi. Bom anasını satayım. Biz nöbetteyiz bilmiş oldum. <coughs> Ne diyeyim ki be Allah'ım yarabbim, bunlar akıllanmaz be. Allah kitap indiriyor. Bozuyoruz düzeni. Bir daha, bir daha, bir daha, bir ebediyen yapacak değil mi yani?
O kadar kanıt da var yani. O piramitleri gel şimdi yap bakalım. Bu zamanın teknolojisiyle. O toplumdan yerler esiyor. Kim bilir kaç senelik, yüz bin senelik bile olabilir. Kendi toprak, topraklarımızda buluyoruz. E, toprakla örtülmüş be. Bütün şehir. Putlu putlu tapınaklar. Bahaneye gösteriyorlar, diyorlar. İnsanlar onu örttü. Milyonlarca insan onu örtemez öyle. Lut kavminin de kanıtları var. Kalıntıları. Daha neler neler. Bahane üretmekte ustayız. Öyle bir güç varsa ee, sen onun emrine uysan iyi olur. Çayım bitti. Sigara. Tek bir hareket yok. Bu zamanda çıktığımda çok oluyordu eskiden. Anında karşıya falan veya turnike. Şimdi yok. Görünmez kapı. Şeytana tek bir pislikle navik atıyor. Onu yapmasa da olur. Su borusunun üstündeki gibi. Aniden tek bir tane yok. Penceremizin önündeki gibi. Bu geceki sivrisinek oyununu ise çok yaşadık ya. Çok. E, keskin nişancılık, büyücülük gibi. Elhamdülillah elleri sokmamış, yoksa hala kaşınırdı. Bir tane kumru geldi. Hadi gel ye.
Ey temiz hayvan, necis olmayan, birkaç otla onu örtmen tehlikesini uzaklaştırmıyor. Olay ne şimdi? Gece işleminde bu e, gergin, sinirli, şüpheci, takıntılı, hayal görüyor falan filan. Şimdi tek bir şey yok. Şüpheci. Hayvanları sevmiyor. Komşulara düşman. Onu evden attıracağız. Olay bu. Kapatacağız onu. L G T B'ye de karşı homofobik. Yağdırdı, yağdırdı, yağdırdı. Uçan maymunlarını sayfamın üstüne hep. Gaza gelip yanlış bir şey yazayım hesabım iptal olsun diye. Ne homofobik, ne heterofobik, ne zoofobikim. O kurt köpeklimiz yeniden sahneye çıktı. <laughs> Evet. Cinsel hayatını gözümün önünden uzak tut. Sen de. Cinsel hayatın tasmasını taklan. Tasmasız, ağızlıksız. Vay be, tekrar saldı bu şeytan. O kaç aydır yok. Vefat etti sandık. Ya o ya köpeği. Uzak tutun lan. Sosyal medyadan gözümüze sokmayın şey, öpüşen erkekler, çiftleşen erkekler, köpekle öpüşenler, lezbiyanlar. Kadın erkek olsa bile karşıyım. Gözümden uzak tut. Öyle bir şey seyredeceksen pornolara girelim. Orası yeri değil. Çocuklar bile takılıyor oraya.
Orada senin demek istediğin e, e, takımın başarısı, spor, milli gururumuz söz konusu değil. E, gay senin milli gururunmuş gibi gözüküyor. Homofobik falan değiliz. Ha burada sokakta çiftleşmişsin, ha Twitter'de. E, dur bakalım sigaram bitene kadar bu gelecek mi buraya? Tekrar benim resmimi çekme. Vay be, tekrar kurt köpekliği çıkarmaya Kadir ve Kadiriye. Ben hayvan gezdiriyorum. <laughs> Gel penceremin karşısına sıç ilk ortaya çıktığın gün gibi. Diğer sayısız uçan maymunlar gibi. Kendimi ilk defa gösteriyorum. Apartmanın girişine sıçacağım. Adres biliyormuş gibi. Kendimi ilk defa gösteriyorum. Sen apartmanın dışına çıktın. Pat! Gökten düşmüş gibi damlayacağım. Bunun da yaptığı oydu ilk ortaya çıktığında. Ne diyeyim ki, o kadar eylemden sonra bu millet çözmüyor. Kim bu olayın arkasında? Mizah dergilerine, medya imparatorluğuna rağmen. Böyle arkadan dolanıp apartmanın karşısına sıçacağına yüzde yüz eminim. Nanik için. İtini üzerime saldı be. Sağdan soldan önden arkadan koşturuyor etrafımda. Şunu bilmiş ol, daha önce hakladım öyle bir hayvan bana saldırtılan, onu da haklarım ben. O da yurt dışında olmuştu. O, biz erkekiz be, sapına kadar hayvanla kendimizi savunacağız. Silahımız hayvan. <laughs> Evet, kurt köpekli. Sigaram bitti. Bu paylaşımda olacaksın. Çünkü kasıt belli. İyi sabahlar. İyi hafta sonu devamı.
Çekimi kapattık. Hadriye bu adam odaya girince havlasın. Onu da ben mi be Yusuf? Yardım falan lazımsa haber ver. Hazırım. <laughs>